Yeni patch'te benim en çok ilgimi çeken şey bu arada yani sizlerin fikirlerini okudum da kendiminkini söylemedim. User interface oldu arkadaşlar. Çünkü şöyle, şu geliyor bu geliyor denince ben artık o kadar heyecanlanmıyorum. Yılların verdiği bir WoW oynamışlık bu. Bizi de biraz da şımarttılar yani. Sürekli zaten bir yenilikler, bir değişiklikler geliyor. Bunların örneklerini nasıl anlatabilirim? Warlords of Draenor'da garnizon sistemi geldiğinde sanki Amerika'yı baştan keşfetmiş gibi aynı muhabbeti yaptılar yani. Hani düğün dernek havasında kutluyorlar. Kendi garnizonun olacak, onu geliştireceksin, işçiler işte askerlerin olacak, göreve göndereceksin. O ilk geldiği yer Draenor'dur yani. Bu command table dediğimiz olayın ilk geldiği yer o zamanlar. Legion'da da devam etti keza. Hani böyle dediğim gibi geceyle gündüz arasında bir fark olmuş gibi bir lanse ediyorlardı. Geldi. Çok da önemli bir şey değildi aslına baktığınızda. Hatta sevilmedi de. Geldikten sonra en çok eleştirilen sistem oldu. Çünkü oyuncuları yalnız kalmaya ve solo bir şekilde hareket etmeye itiyordu. Bu da kimse tarafından istenen bir şey olmuyor. Yani bir MMORPG'de en son istenen şeydir. Yalnız kalmak ve diğer oyunculardan kendini soyutlamak. Oyunun doğasını, metasını bozduğunu düşünerek bir sonraki patch'te bu fikirlerinden vazgeçtiler. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Garnizon tutsaydı hala garnizonlar içinde oynuyor olurduk. Tutmadı yani demek ki. Çok bariz bir şey. Sonraki patchlerde de benzer şeyler yapıldı. Hani şöyle yenilik, böyle bilmem ne diye birçok şey ortaya. Class Hall gene ortaya atıldı. Gene dediğim gibi Amerika baştan keşfedilmiş gibi bir havaya kapılındı. Yani bununla ilgili birçok örnek var WoW camiasında. En basit Shadowlands'da Torghast'ı ortaya bir attılar sanki oyuna hack and slash dungeon koymuşlar gibi. İster solo gireceksin, ister beş geçe gireceksin. Yani kimsenin ya lanet olsun dediğim bir yer hatta, değil mi yani? Şu an asla işimiz düşmese keşke dediğim bir yer ki o kadar sevilmedi ki content'in içinde Blizzard'ın kendi vazgeçtiği şeylerden biri oldu. Yani content bitmeden Torghast bitmeyi başardı. Artık yani tamam, gidip Legendary craftlamak için girebilirsin. Girebilirsin ama alternatifi var. O yüzden yenilik deyince yani bana o kadar da şey yapmıyor bazı şeyler. Başarısız olma ihtimallerini de göz önünde bulunduruyorum. Yani bilmem nesi gelen mount sistemi. Kimsenin ilgilenmediği ucube saçma sapan bir şey olabilir. <laughs> Gerçekten olabilir. Böyle şeyler mümkün. O yüzden olan yenilikten çok devrimsel olacak şeylere bakıyorum ben WoW dünyasında. Hani değişiklik olacak şekilde. Beni heyecanlandıran bir o yönden user interface var. Gerçekten hani user interface yıllarca hiç değişmedi. Hiç değişmedi. Biliyorsunuz zaten TBC, yani bırak TBC'yi, klasik Vanilla'da neyse hala o. En ufak bir değişiklik yok. Bunun değişiyor olması. Add-on sistemine bir ket vuruluyor olması. Add-onların çoğu yasaklıya geçiyor ve oyunun kendi arayüzüne add-onların büyük bir kısmı ekleniyor. Bu patch Raider'a eklendi. İleride Details eklenecek gibi gözüküyor Shadowlands'ın çıkışına göre. Belki başka şeyler de yani muhakkak ekleyecekler. Bu kadar çok add-on'la oyun oynanmaz yani. Onlar da doğru söylüyorlar. Optimize değil her şeyden önce. Hani bunlar beni şeyden daha çok heyecanlandırıyor açıkçası. İşte falanca yenilik geldi. Ya yenilik gelsin, yenilik geliyor, ona bakarız. <laughs> Onun için gerçekten başarısız olduk da yani getirip harika bir şeymiş gibi sunup Torghast'ı nasıl anlattılar bu patch'te Shadowlands'ı daha gelmeden. Bütün fotoğraflar bile Torghast'tan ya Shadowlands'ın. Ne oldu? Torghast ucube map'e. Map'ten bile vazgeçtiler komple. <laughs> Kimse sevmedi. O yüzden gelsin göreceğiz diye biliyorum. Ama diğer değişiklikler beni de heyecanlandırıyor. Oyunun doğasına dokunan değişiklikler. İşte meslek sisteminin komple değişmesi, craft materyalde yani sen materyali verebiliyorsun meslek sisteminde falan. Ücret koyuyorsun, pre-order'la meslek bir şeyi isteyebiliyorsun falan. Bunlar çok harika şeyler yani gerçekten. Umarım olur. Ya umarım umduğum gibi olur. Oyunu canlandırır. Bunlar daha önemli. Expansion feature değil de oyunun kendisine yenilikler yapmaları lazım artık. Ben de ondan bahsediyorum yani. Yeni class geldi. Gel bir zahmet dedik zaten yani. Bakın oyunun belli bir oyuncu kitlesi var. Ben size bunu anlatmak istiyorum her şeyden önce. Bir pepegalar yani gelen her şeyi sanki çok önemli ve çok büyük bir şeymiş gibi kendinde böyle önce kendi inanıp inanmıyordu aslında da öyleymiş gibi şey yapıyor. Her şeye şak şak tutanlar. Bir de gerçekten oyunun belli artık şeyleri aşması gerektiğini, hatta bunun için geç bile kaldığının farkında olanlar. Yani bu gerçekten böyle. Oyunun mesela şu abuk subuk meta muhabbetini aşması gerekiyor artık. En büyük oyunun kanayan yarası bu mesela. Yani ben Druid oynamak istiyorum. Seviyorum. Oynayamıyorum. Ben bu bir gerçek. Oynayamıyorum. Oynatmıyor bana oyun Druid Druid. Ben kaç K'den decline yerim ben acaba? Yani bunu solo bir oyuncu olarak kasmaya kalksam Royom yetmesine rağmen Balance Druid'le kaç K'den decline yerim şu an mesela. Çünkü bakmayın bunlara 21-22'ler falan yaptım. Bunları bizimkilerle yaptık biz. Ben Pug'dan çok az K'ye girdim bu char'la yani. Bu mesela çözülmesi lazım olanlardan biri. Dünya kadar meslek var. Oyuna yeni başlayan bir sürü adam var. Mesela mesleklerin ne olduğunu, nasıl kasıldığını çoğu kişi hiç bilmez. Meslek diye bir şeyin var. Herkes ne yapıyor biliyor musunuz? Alchemy alıyor, Engineer alıyor. Engineer'ı <laughs> CR için kullanıyorlar. Alchemy'de Flask süresini iki katını çıkarttığı için. Yani buff'ı var da böyle tutuyorlar. Kimsenin umrunda değil yani o mesleğin ne yaptığı, ne ettiği falan. Bunlar önemli şeyler yani. Bunların artık oyunda değişmesi lazım ya. Oyun zaten çok güzel. Ben buna inanıyorum da. İnovatif değişiklikler yerin tamam. İnovasyon önemli. Yenilikler falan güzel de olanın da bir böyle restore edilmesi de çok büyük bir şey yani.
Bagdon'dan kurtulacak mıyız bu arada? Sürekli hata vermesinden yıldım Bagdon. Yani ben şeyde kullanmıyorum. Retail'da kullanmıyorum. Kullanmamak daha hoşuma gidiyor Bagnon tarzı add-onları hatta. Ben kurtulunacağını sanmam o yüzden. O çünkü şey değil. Ama çok zor olmasa gerek ya Bagnon'dan kurtulmak. Yani çok basit bir şekilde koyabilirler oraya. Bütün çantaları bir arada göster veya ayrı ayrı göster diye bir seçenek koydukları anda bütün olay bitiyor. Alliance'da Dwarf dışında ırk oynayan top liste neredeyse ırk yok. Bu da saçma. Irk dengesi yapılabilir. En büyük yenilik olur. Ya ırk dengesi yapılabilir. Mirror buff'lar olabilir. Yani şeyi artık bitirdiler. Bu bir gerçek yani. Hani Alliance'la Horde'ları aynı raid'e, aynı dungeon'a soktuktan sonra bana kalırsa ırk dengesinden falan çok da bahsetmeye gerek yok. Doğal olarak şunu yapsalar da olur. Yap kardeşim oraya bir seçimlik. Adam ister Orc buff'ıyla oynasın, ister troll'le oynasın, ister dwarf'la oynasın. Ne istiyorsa oynasın. DPS tank ne istiyorsa. En azından şekline göre karakter seçmeleri olur. Ben mesela tontiş bir goblin açardım şeyim olsa. Troll buff'ı olsa ne bileyim yani hani gibi. <laughs> Veya gnome açardım en azından. Oyunun meta muhabbeti 2004'ten yani çıkışından beri var. Online bir oyunda her zaman da meta olacaktır. Sadece aradık fark biraz daha azaltılabilir. Metanın olmayacağını düşünmek çok hayalperestlik. Çok doğru söylüyorsun. Kesinlikle öyle. Ya ben meta derken bakın arkadaşlar, ben şu an F tier ve S tier iki karakterim var. Bir tanesi Balance Druid, bir tanesi şey Warlock, Desto Warlock. Ben Desto Warlock'la size söyleyeyim. Ölü bir dungeon'ı siz söyleyin. Ben kaç K DPS'e bitiririm overall? Normal herhangi bir dungeon'a. Attınız bu odadan.
Yani 20'den fazla ya.
20 ne oğlum?
Rahat.
20'yi her karakterle atıyorsun. Vay bir söyleyin dedim, beni rezil ettin ha. 20K ne? Druid'de de bitiririm ben onu. <laughs>
20'den fazla dedim ya.
Desto Warlock arkadaşlar packlere 100K açılıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Single target'ta biraz düşük.
Pullara bağlı ya bu arada hani nasıl vuracağım.
Gayet tabii ki her dungeon'da değişir. Anlatıyorum bak. Pull pack'lere 100K açılıyor. PI MI yokken. Single target'ta biraz düşüyor. Onu da doğru diyor. Yani yüksek bir key'de zaten single target diye hiçbir şey yok biliyorsunuz. Boss'un yanına çekilir bilmem ne.
Aynen.
Adam gibi bir key'de, adam gibi bir oynanışla bir Desto Warlock minimum 30K overall'la bitirir. Minimum bak, fazlası var altı yok. Bir Balance Druid'de 30K'da bitiremezsin. Bitiremezsin. Mümkün değil. Yani şöyle senaryolar lazım. Bütün dungeon'ı çekecekler. Ventire döneceksin.
Tüm Gambit'i çekeceksin.
O arada biri sana PI verecek. Sadece oraya vuracaksın zaten bir 30 milyon hasar. Anladın mı yani? Ve şans eseri ölünmeyecek bir şekilde. Bu tarz hani abuk subuk senaryolar lazım. Bunu herhangi bir karaktere uygulasan da Ventir tabanında stack mantığıyla çalışan zaten vurur. Bu değil yani. Hani stabil olarak normal pull'larla normal bir ilerleyişle Balance Druid 30K DPS'le hiçbir dungeon'ı bitiremez. Benim bahsettiğim bu. Yani biri 25 vursun kardeşim. Aynı itemlere sahip. 4 set bilmem ne. Biri 30 vursun. Meta bu olsun. Kabulüm. Biri 15 vuruyor. Biri 50 vuruyor. Gözünü seveyim ya. Siz bir Windwalker Monk'un açılışını gördünüz mü?
<laughs> Ya bu olmasın işte. Tamam, bu oluyorsa da Arms Warrior da biraz bir şey tutsun ucundan yani. Hani ikisi de melee. Unholy DK da tutsun yani. Meta'dan kastım bu. Meta gitsin bitsin kaldırılsın demiyorum. Mümkün değil öyle bir şey zaten de biraz daha yumuşak olması lazım yani. Hani bazı sınıfları hayat asla oynamayın. Bazılarında sadece onu oynayın. Biraz saçma oluyor yani. Hoş bir şey olmuyor bence. Ha mesela oyunun başka kanayan yara hani ne var? PvP'si var mesela. Yani bir ufaktan böyle ayarlansa şey olmaz mı? Gerçi PvP konusu birazcık tartışmaya açık bir şey.
Abi.
Oyunun PvP'sinin çok yani oynanmadığı yüzdesel olarak zaten bir gerçek. Bu ayrı konu. Ama şöyle, bu oyunun PvP'sinde olması gereken şey satranç mantığı. Çünkü WoW curcunayı veya ne bileyim benzer şeyleri kabul edebilecek bir oyun değil. Ya Avrupalılar oynuyor bu oyunu. Sen tutup da şey koyamazsın. World PvP slot basma falan koyamazsın yani. Onu oynamazlar. Sen benimle dalga mı geçiyorsun diye konu açarlar şeye. O işi yapanı da atarlar şirketten. Bakın net söylüyorum yani. O head developer da olsa o gider. O kaldırmaz bu oyunu zaten öyle bir şey ama gene denge muhabbetinden şey yapabiliriz yani. PvP'de çok fazla denge olayı var. Yani bazı sınıflar bazılarına karşı çok güçlü. Bazı sınıflar birçok şeye karşı çok güçlü. PvP'nin bir de kanayan yara ben net olarak söyleyebilirim boost. Yani Dungeon Boost'u kimseyi etkilemez arkadaşlar. Adama en fazla şeyi alırsın. Kendi partini alırsın. Senin key'ini de patlatır. Ama şunun şöyle bir örneği var. Raider iOS'una gir. Alacağın adamın. Adam gibi bak. Boostlanmışla boostlanmamışı görürsün. En basiti. 1400 aya adamın partisinde ne arayacak 3500 aya adam? Değil mi? 4 tane bir de. Hani boost satın alıp almadığını net olarak anlarsınız birilerinin zaten. Oradan işi kurtarabiliyorsunuz. Ve alsa bile adam kendi dungeon'ını boost atıyor. Çoğu boost alan adam bir daha hiç girmiyor. Mount için alıyor falan. Ya buna bir şey diyemem ama boost PvP çok kötü etkiliyor. Gerçekten çok. Adam çünkü karşına geliyor. Boostlanan adam karşına geliyor. Yanında booster var. Yani başınıza gelmiştir belki. İlk sezonda ben şeyle girdim. Gene Druid'le girmiştim. Bir PvP trinketi vardı ya intellect veren. Onun bir şeyi yoktu. <clears throat> Alternatifi yoktu yani. Daha iyi bir alternatifi yoktu. Onu kullanıyordu herkes. Girmiştim ve çok rahat anlıyorsun yani. Ya hiçbirimiz çok iyi oyuncu olmak zorunda değiliz ama karşındaki oyuncunun seninle eşdeğer olup olmadığını anlayabilecek kapasitede herkes yani. Bu PvP'yi çok fazla bozuyor. O biraz engellenebilir, düzeltilebilir nasıl olduysa. Klasik boostlarını kaldırdılar mesela direkt olarak. Ya boost oyunu etkileyen bir şey değil. Boost muhabbetine sürekli geliyor kana ama boost şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu talep eden o kadar çok kişi var ki bunun kaldırılması da söz konusu değil. WoW da zaten okey. Yani Blizzard tarafı da okey verdi boost olayını artık. Yani boost için yeni kanallar açacaklar advertisement diye. Oradan devam edecek bütün olay. Çünkü o kaldırılabilecek, edilebilecek bir şey değil. İnsanlar talep ediyor. Yani bu çok önemli. Talep ediyor. Talep edilen şeyin oyunun dengesini ne kadar bozduğu önemli bana kalırsa. Adam Mythic Raid'in şeyini almış. Boost'unu almış. Bana ne yani, anladın mı? Fazladan mount'u var. Güle güle binsin ama PvP'de alıp bir de karşına gelirse o işte bana ne ya diyebileceğim bir konu olmaktan çıkıyor yani.
Bu bence düzenlenebilir. Zaten bu düzenlense PvP biraz daha şey olur, şevkli olur. Yani eskisi gibi düşünsene, 2v2'ye giriyorsun. Aynı ratingdesin. Karşıya da aynı rating, iyi kötü. Birilerini atıyor. Daha fazla insan PvP yapacağı için bir de sürekli aynıları da gelmeyi bırakır. Belli bir ratingden sonra sürekli aynı insanlarla savaşıyorsunuz WoW'da. Yani PvP'si gerçekten bayağı kanıyor yani. Oranın birazcık toparlanması lazım.